Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem evde babanızın sizi saygın bir şekilde görmesi için ve size karşı değer vermesi için yapacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak alalım ve çantanızda bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde birçok değişiklik olacaktır. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız evinize yapılmış olan kötülüklerin ortadan kalkması için uygulanan bir çalışmadır. Boşluk koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Daha farklı çalışmalar yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.